Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine bahçemizdeyiz. Artık rutine dönüşen bahçe sulama <laughs> seanslarımız başladı. Gördüğünüz gibi böyle şırıl şırıl akan suyla güzel bahçemizi suluyoruz. Her geldiğimizde inanın böyle sebzelerimiz bir tık daha böyle büyümüş olarak görüyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bugün ilk işimiz fasulyelerimizin sırıklarını dikmek oldu arkadaşlar. Ondan sonra böyle kısa bir bahçe turu yaptım. Gördüm ki biberlerimizde çiçeklenme olmuş. Minik minik üzerlerinde biberler var. Salatalıklarımız çiçeklenmiş. Bir tane onda gördüm. Domateslerimiz olmaya başlamış. Yani artık yavaş yavaş mahsullerimiz gelmeye başladı. Yine her zamanki gibi ot yoğunlukta arkadaşlar. Karıkların içini temizliyorum ama üstündekiler sanki böyle çok yoğunmuş gibi görünüyor. Mesela geçen haftaki otlar çok küçük olmasına rağmen bu geldiğimizde 3 katı büyümüş olarak görünüyorlar. Yani bu da bize biraz sorun teşkil ediyor açıkçası. Ama arıkların içindekilerin hepsini, çoğunu yoldum gibi. Kapımızın girişinden itibaren ay çekirdeği ve dibine mısırlar ektik. Hemen üstüne de bostanlar ektik. Onlar daha yeni çıkıyorlar. Kornişon turşularımız var. Normal salatalıklarımız var. Bamyalarımız var. Artık her şey var bahçemizde. İnşallah bakalım gelecek zamanda nasıl olacaklar. Şu anda nasip kısmet olursa inşallah hepsini zamanı geldiğinde göstereceğim size. Maşallah domateslerimiz 2-3 katı büyümüş arkadaşlar. Üzerlerinde de hep böyle artık meyve vermeye başlamış, sebze olmaya başlamış yani kısacası. Gerçekten çok güzeller. Bol bol suluyoruz ki bir hafta boyunca yetsin diye. Gördüğünüz gibi biberlerimiz ve domateslerimiz çok güzel durumda. İki defa çapasını yaptığım patlıcanlarımız vardı biliyorsunuz. Onlar seselmiş, minik minik böyle çiçekler açmışlar. Yani bahçemizde şu anda gerçekten iyi durumda her şey. İnşallah öyle gider. Artı pırasalarımız da var arkadaşlar. Bir bağ alıp dikmiştim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar domateslerimiz artık olmaya başladı. Yalnız böyle karışıkmış domateslerimiz. Her türlü domates var. Artık olduğunda göreceğiz. Çeri var, köy domatesi var. Daha böyle nasıl söylesem böyle sivri sivri olanlar var. Değişik bir sürü domates var. Artık şansımıza, bahtımıza ne çıkarsa arkadaşlar. Bunlar da kabaklarımız. Artık kabaklarımız böyle elle tutulur hale geldi. Kocaman kocaman oldular. Gördüğünüz gibi. Bunlar Maraş kabaklarımız. İki çeşit kabak derken bal kabakları. Valla bilmiyorum arkadaşlar. Bu kadar kabak olunca ne yapacağız bilmiyorum. Bir sürü tohum ektik ama artık dağıtırız. Ne yapalım? Bu kadar kabağı yiyemeyeceğimize göre. Bunlar da salatalıklarımız. Arkadaşlar ilk defa böyle çiçeklenmiş ve minik bir sebzesi var. Gördüğünüz gibi. Zannedersem bizim bu arkadaşlar bağbaşı salatalığı olarak geçiyor. Sanırsam böyle yukarı yukarı uzuyor. Herhalde asmalık olanlardan gibi geliyor bana. Çünkü öbür türlü olsaydı yayılırdı. Bu yukarı doğru gidiyor. Galiba askılık diye düşünüyorum. Bu da arkadaşlar bahçemizin tek meyve veren ağacı, canım vişnemiz. Gerçekten bu sene vişnelerinden böyle bir avuç falan toplayıp yedik. Her gittiğimizde erenleri yedik hatta. Çok güzel olmuş. Burası da mısırlarımızın ve bezelyelerimizin olduğu. Bu da erik ağacımız. Onun hemen arkasındakiler fasulye ve barbunyalar arkadaşlar. İleride soğanlarımız var. Yani kısacası bu sene böyle dolu dolu bir şeyler yapmaya çalıştık. İnşallah. Ha bir de şunu söylemek istiyorum ki bahçemizin her yerine çiçek diktim arkadaşlar. Reyhanlar diktik, kadife çiçekleri diktim, çıtır fesleğenler. Artık bir sürü çiçeğimiz var. Tabii ki o da zamanı geldiği zaman inşallah güzel olacak. Evet arkadaşlar, artık akşam olmakta. Gün akşama döndü. Bize de yol göründü kısacası. Artık akşam olduğu için maalesef Denizli'ye dönmek zorundayız. Yine böyle güzel bir günü tamamladık. Bahçemizi suladık. İnşallah haftaya görüşürüz. Yine bir bahçe vlogunda. Bu arada arkadaşlar hem de balkon videolarımı da çekiyorum biliyorsunuz. Bir sürü çekmiş olduğum güzel çiçek videolarımız da var. Böyle yani. Bazen bahçe videoları, bazen balkon videoları, gittiğimiz güzel yerler, tarihiyle, yani aklınıza gelecek her türlü güzel videoyu sizin için çekmeye çalışıyorum.
Gelin yok mudur? Yok yok, o gelin gelmedi. Benim gelinler oraya gitmeyi ya. Çocuklar.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Onlar da gelmez. Bunun karşıtı o yılların adamı bunlar 60 sene.
Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.
Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Bak bak kuşlara bakıyorlar. Sizi yaramazlar sizi.
Burada ev olsa o kedi besleyecek o biz gibi.
Ne güzel oynuyorlar.
Ben de besleyeceğim de anam.